Merhaba.
Hoş geldiniz.
Anne baba tanıştırayım Defne.
Hoş geldin.
Her şey harika gidiyor değil mi?
Hı hı.
Hem bu sayede Kerim abi hiç görüşmediği ailesiyle bir araya gelebilmiş oldu.
Merhabalar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Her şey iyi gidiyor. Ama abin pek mutlu görünmüyor.
Merhaba.
Asi biliyor musun, abim elbiseme bayıldı. Ama bence nişanın en güzel kızı sen olacaksın.
Demek kocan çocuğu fakir bir aileden aldığını söyledi.
Rahmetli bana öyle söylemişti.
Kocan öldü mü?
Bu geçtiğimiz sene vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Oğlanın bunlardan haberi var mı?
Cemal Bey, rica ediyorum ona bir şey söylemeyin. Beni öz annesi biliyor. Oğlumu en iyi okullarda okuttum. İş güç sahibi oldu çocuğum. Şimdi bunu öğrenip de bana düşman olursa ne yaparım ben? Asıl önemlisi o mutsuz olacak. Allah'ınızı severseniz oğlumun hayatını karartmayın.
Peki, peki, tamam. Ona bir şey söylemeyeceğim. Ama gidip onu uzaktan olsa da bir görmem lazım. Hı? İşi ne? Nerede çalışıyor?
Borsa işleriyle ilgili bir şirkette çalışıyor.
Güzel. Güzel. Güzel.
Çok güzel, bir o kadar da hanımefendi bir gelinimiz var. Ne mutlu bize değil mi Reha Bey?
Kerim'in bu kararı bizim için ani oldu. Ama aynı zamanda da hoş bir sürpriz.
Defne'yi tanıyınca neden bu tercihi yaptığını anlamamak imkansız.
Böyle nezih bir aileye sahip olduğu için Kerim de çok şanslı.
Biz Defne'yi gerçekten çok sevdik. İkisi birbirine çok yakışıyor.
İşleriniz nasıl İhsan Bey?
Toprakla boğuşup duruyoruz.
Zor mücadele.
Asi Defne'nin bir küçüğü. O her işinde babasının yanındadır. Baba kız ayrılmaz ikilidir.
Biz de babamla çok yakınızdır.
Tabii kızlar hep annelere yakın olacak değiller ya. Kimi babaya düşkün olur.
Ya.
Oya Hanım, ne güzel iki evladınız da iş dünyasında başarılı olmuş. Gurur duymalısınız.
İkisi de tuttuğunu koparır. Kerim küçüklüğünden beri mücadeleci biridir. Leyla da öyle.
E tabi bir yerde siz de ikinci anneleri gibisiniz.
Oya Hanım şunun tadına bakın Allah aşkına.
Masada lezzet pınarı gibi ama fazlasıyla doyduk. Teşekkür ederim.
Ama olmaz lütfen hatırım için.
Peki. Reha Bey de beni destekledi. Süheyla Hanım'ın tavsiyesiyle çeyiz bohçası hazırladık. Umarım bu heveskarlığımıza kızmazsınız.
Çeyiz bohçasını siz mi yaptınız? Bu kız tarafının vazifesi diyebiliriz.
Adetlere pek uygun değil biliyorum ama içimizden geldi, mazur görün. Kerim'le epey zamandır pek ilgilenemedim. Çorbada tuzumuz bulunsun istedik. Adetleri bir kenara bırakalım ve kabul edin lütfen.
Bu defa böyle olsun Oya Hanım, sizi mi kıracağız? Madem içinizden gelmiş.
O zaman çeyizi görmeye ne dersiniz? Otelde bir oda açtırdık, çeyizi serdirdik. İsterseniz gidip şimdi bakalım, ne dersiniz?
Hı hı.
Efendim arzu ederseniz beraber gidelim.
Tabii tabii.
İhsan Bey, buyurun. Hı?
Karınca kararınca diyelim, mutlulukla kullansınlar.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Hepsi çok güzel.
Güle güle kullanın kızım.
Beğendin mi?
Hı hı. Evet. Ayrıca annen çok tatlı biri.
Büyük zahmete girmişsiniz vallahi, çok teşekkür ederiz.
Daha bu bir kısmı. Akşama yetişecek başkaları da var. Çok güzel bir masa takımı buldum antika değerinde. Beğenir misiniz bilmem.
Aa, hiç beğenmez miyiz Oya Hanım? Zevkiniz o kadar güzel ki hayran kaldım vallahi.
Çok teşekkür ederim Neriman Hanım.
Hı hı.
Düne göre daha iyi görünüyorsun.
Tabii efendim. Hemen getiriyorum dosyaları. Çok teşekkürler.
İhsan'ın piçi.
Asi'nin hediyesini neden vermedin?
Daha sonra Melek.
Abicim ama ben sabırsızlanıyorum.
Sonra dedim sana.
Asi, inanamıyorum. Her şey o kadar güzel gidiyor ki. Keşke Kerim de ailesini affedebilse de yüzü birazcık gülse.
Paramı sana emanet edeceksem iyi bilmeliyim seni evladım. Haksız mıyım?
Haklısınız Cemal Bey. Bana güvenin ama şu günlerde borsaya pek güvenmeyin derim. FED faizleri düşürüyor, her şey belirsiz.
Sana demiştim. Akşam benim torunun nişanı var. Gel orada konuşuruz detayları. Mutlaka geleceksin, yoksa bozuşuruz ha.
Ne demek Cemal Bey? Davet edersiniz de gelmez miyim?
Ha, iyi iyi. Unutma, orada görmek istiyorum seni.
Sandalye yetecek mi madam?
Yetmezse şehirden getirtiriz Neriman Hanım. Endişe etmeyin.
İyi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
El öpenlerin çok olsun evladım benim.
Maşallah maşallah, senin küçükleri değil misin kız Ceylan?
Öyle ama artık pek küçük sayılmam Huriye abla.
Güzel günler görsünler Neriman Hanım.
İnşallah.
Kızların gibi güzel torunlar göresin. Darısı diğerlerinin başına.
Sağ olun, sağ olun. Bir ihtiyaç var mı? Gonca söyle şerbetleri getirsinler kızım hadi.
Aa, orkestramız da geldi.
Bu gece sen çal da herkes kaçışsın.
Babam nerede madam? Bakındım ama ortalarda göremedim.
Odasına çekildi. Dinleniyor galiba.
İyi. Hadi kızlar biz de bir odaya çıkıp giyinelim. Hadi Vakit kalmadı misafir karşılamaktan.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Maşallah maşallah.
Gör zahidi kim sahibi irşad olayım der. Dün mektebe varmış, bugün üstad olayım der. <laughs> Sen daha dünkü çocuksun İhsan. Gel bakalım bu akşam rahle-i tedrisime. Bakalım ayine-i devran ne gösterir sana. Benim Cemal'a öğrenirim sonra sonra. Cevap vermelisin bana.
Ya anne ben topuz saç istemiyorum.
Kızım beni uğraştırma, bir kere de söz dinle. Kakülü küt saç da neymiş? Bak şöyle herkes gibi yaptır topuzunu.
Asi.
Hah?
Ben de mi kahkül kestirsem?
Ya bak sonra pişman olursun Defne.
Hı, tamam. Ya acaba düz mü yapsak?
Her şey yolunda mı kızım?
Yolunda babacığım.
Bu küpeler annemden yadigar. Kulağından hiç çıkarmadı bunları. Ona da babam takmış, uğur getirsin diye.